Şimdi akla gelir ki bazıları söyler ki ya madem Allah o kadar kuvvetlidir, niye bu kafirlere bir dur demiyor? Bu zalimlere niye fırsat veriyor? Bu şeytana niye fırsat veriyor? Şeytan misilli insanlara niye fırsat veriyor? Nefis niçin? Ha, o imtihan için. İmtihan da ne için? Kendimizi ispat etmek için, ortaya koymak için. Allah Teala Hazretlerine olan sevgimizi bunlarla mücadele ederek ortaya koyacağız. Dolayısıyla bunlardan istifade edeceğiz. Şeytandan nasıl istifade edeceğiz? Allah'a sığınarak. Onun dürtülerinden, vesvesesinden, ihvasından çıkıp, işte okuduğumuz ayetlerde olduğu gibi yaşadığımız hayat içerisinde Allah Celle Celaluhu'ya sokulmak için, ona kulluk yapmak için onların baskılarını, dürtülerini bastırıp ben senin kulunum ya Rabbi. Ben bunları dinlemem. Bunların peşinde gitmem. Ben seni severim. Senin sevdiğini severim. Seni sevdiren amelleri severim. Ben seni istiyorum. Ben senin rızana talibim deyip bunu ispat etmek içindir bunlar.